Ee, Ahmet Davutoğlu'nu insanlar eleştirdikten sonra halktan eleştirildi, siyasetçilerden, gazetecilerden biz eleştirdik dediğim gibi. Ahmet Davutoğlu çıkıp böyle parmak sallayarak işte muhalif gibi gözüken bilmem neler falan yaptı. Sen kimsin lan, ben senden muhalefetlik öğreneceğim. Aa şuna bak, başkanlık sistemine evet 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 diye bağıran adam gelmiş bana muhalefet öğretecek. Gelmiş yıllardır, senelerdir daha başında hukuk kılıç gibi sallanan gazetecilere muhaliflik öğretecek. Parmak falan sallayacak bir de böyle. Hayırdır ya? Bir tanesi yazmış danışmanı. Ahmet Bey'in danışmanı. Bak şeye bak, üsluba bak. Bir de bize üslupsuz derler. Biz siyasetçi değiliz, bir şey değiliz. Ahmet Davutoğlu işte böyle açıklamalar yaptıkça muhalif gibi görünen bilmem neler zıplıyor falan. Zıplayanları gördükçe doğru olduğunu anlıyoruz. Biz